Bu atölyeyle beraber markamı büyütebileceğimi, ilerletebileceğimi fark ettim. Sadece hayalim olan.
Buraya geldikten sonra, öğrendiklerimden sonra şirket açma konusunda kendime güvenmeye başladım.
Fikrimin olduğunu ama bir türlü cesaret edip de risk alıp da ilerleyemediğimi fark ettim.
Bir şeyler yapıyordum ama onları pazarlama konusunda hiçbir şey bilmiyordum.
Şu an son bitiş noktasında daha da sınırlı olduğumu fark ettim yani başlangıca göre çok yol almış durumdayım.
Bilmediğim o kadar çok şey varmış ki burada her gün, her dakika yeni bir şeyler öğrendim.
Şu an hangi süreçte, hangi zaman aralığında neler yapmam gerektiğini biliyorum ve ufak ufak başladım.
Bu atölyede öğrendiğim birçok şeyin dışında bu atölye beni ayağa kaldırdı.
Markalaşma sürecinde adım adım eksiklerim vardı. Onları tamamladığımı düşünüyorum.
Finans kısmını nasıl yöneteceğimi de bilmiyordum. Hiçbir fikrim yoktu. Evet, para kazanıyorum zannediyordum ama aslında kazanmadığımı fark ettim.
Atölye ile beraber kendime bir tüzel kişilik oluşturmaya karar verdim.
Daha sağlam adımlar atabileceğimi, şirket kurma yolculuğunda hangi hususlara dikkat etmem gerektiğini öğrendim.
Müthiş bir cesaretim var ve cebimde yola nasıl devam edeceğime dair planlarım var.
Hizmet sektöründe hem de ürün anlamındaki yolculuğumda bana bir yol haritası sundu bu program.
Sadece aslında kurumsal değil, kadın ruhunun da olması gerektiğini fark ettim.
Öğrendiğim şeyler çok kıymetli. Bu öğrendiklerim doğrultusunda da bir yıllık planımı yaptım.
Bu atölye benim için bir itici güç oldu. Bu atölye sayesinde çok şey öğrendim, markalaşmayı öğrendim.
Bana bakış açısı getirdi. Neler yapmamla ilgili bir marka ismi buldum. Bu çok önemli benim için.
Nereden ve nasıl başlayacağımı sizler sayesinde kafamda oturtmuş oldum.
Ne yapmam gerektiğini, nasıl yapmam gerektiğini, nasıl yol ilerlemem gerektiğini artık oturturdum kafamda.
Başladıktan sonra neyi, nasıl, ne zaman yapacağımı bir yol haritası çizmeme ışık tutuldu.
Satışta ve pazarlamada hangi adımlarla nereye gidebileceğimi öğrendim.
Atölyeye başladıktan sonra hedeflerim daha da büyüdü. YouTube kanalı açma yolundayım.
Atölyeye başlamadan önce kafamda birçok soru işaretleri vardı. Yolumu kaybetmiştim. Atölye sayesinde emin adımlarla yolumuza devam.
Artık doğru adımları nereden başlayacağım ve kendimi daha fazla nasıl geliştirebileceğimi öğrendim.
Şimdi ayaklarım yere daha sağlam basıyor. Cesaretimi topladım sayenizde. Bunun için çok teşekkür ediyorum.